Unutmayın. Artık Ateş ve Yasemin'le Yılmaz ailesi arasında bir mesafe var.
Balkon olmaz.
Niye?
Ya gerek yok zaten, gideceğiz birazdan. Ne gerek var şimdi balkon balkon.
O zaman şu kapıyı açalım da kurander yapsın birazcık.
Aç.
Şimdi ben bu adam hakkında birkaç şey okudum. Bu adama kıl diyorlar.
Ha. Biliyorum ben.
Bu adamın gözünü boyamak için şöyle bir iki farklı çeşit janjanlı mantı mı yapsanız?
O iş bende. Böyle çökelekli cevizli Özbek mantısı. Karidesli mantı falan yaparım.
Karidesli mantı falan olmaz ya. Nasıl karidesli mantı ya? Mantıya yoğurt koyarsın. Karidesle yoğurtu karıştırırsan insanı zehirler. Sen benim müşterimi zehirlemek mi istiyorsun ya? Dedem mezarında ters döner.
Asıl dükkan elden giderse dedem mezarında ters döner. Tövbe yarabbi. Ayrıca deniz ürünüyle de yoğurt yenir tazeyse.
Yenmez.
Hepimiz as mantı için uğraşıyoruz burada.
Evet doğru, haklısınız ama ben bir şey anlamadım. Ateş, senin bu işten çıkarın ne? Yani neden bu kadar ısrar ediyorsun?
<laughs> Karı koca arasında çıkar mı olur canım? Hayat müşterek.
Evliliğimizin sahte olduğunu anladılar mı?
Ulan harbiden evli değilmiş bunlar ha. Sahtekarlar.
Anlamadılar.
Doğru ya. Ben bunu hiç düşünmemiştim.
Demir kardeş,
Oh.
sen niye güldün?
Bana yakışıyor. Yok ya. Plan güzel plan. Beğendim. Aferin. Ne yapayım ben? Ha?
Sen adam geldiğinde mahalle kahvesinin bıçkın delikanlısı gibi davranma yeter.
Ben ömrü hayatımda bir kere öyle davranmadım. Eğer sen ispatla ben öyle davrandıysam eğer dişimi kırmazsam şerefsizim.
Ispatlarım. O gün mantıcıya gelen müşteri senden vejetaryen mantı istediğinde kadını bir atmadın kaldı dükkandan.
Attım mı atmadım?
Abi bir sessiz.
Atmadım ben o kadına. Ben o kadına uygarca insanca anlattım saçmalığını, o da kabul etti zaten.
Arkadaşlar, yeter ama ha, bu kadar gerginlik. Hepimiz aynı taraftayız. Ne bu gerilim yani şimdi?
Ay öyle be.
Kulenlerden kapı çarptı, bir şey yok, normal bir şey. Şimdi ne zaman o zaman biz harekete geçeceğiz?
Hazırlıklar tamamlanınca başlayacağız işte. Ne yapacağız?
Bizimkiler bu işi bilmemeli.
Niye?
Niye? Çünkü yaşlı insanlar yeniliklere açık insanlar değildir. Abi hatırlıyor musun bu Sinop mantısını kabul ettirmek için nasıl uğraştık değil mi?
Hatırlamaz mıyım ya? Aynen. Hadi, hadi biz kalkalım.
Yalnız bir şey söyleyeceğim, ben bunu saymam. Yani sadece su ikram edebildik size. O yüzden yine bekleriz.
Biz de kiranın zamanında tıkır tıkır yatmasını bekleriz.
Abi bu kapının kolu yok.
Kulenlerden düşmüşler işte burada. Geç bakayım şöyle.
Bu kapı niye açılmıyor?
Birader ev sahibi olan sizsiniz. Bir zahmet onu da siz söyleyin ha.
Ya gerçek aşksan?